Ben şehir plancısı Fatih Ermiş. Anayasa Mahkemesi çok önemli bir karar verdi. İmar planlarında park, okul, yeşil alan olarak belirlenen taşınmazlar devlet ve belediyeler tarafından beş yılda kamulaştırılmadıysa artık bedeli tazminat olarak sahibine ödenecek. Taşınmazı beş yıl aşkın sürede bu şekilde kalan vatandaşlar hukuki sürecini başlatabilirler. Bir şehir plancısı olarak sürekli karşılaştığımız bir sorun aslında bu. Vatandaşın arsası imar planında yeşil alan, park, ilkokul alanı, sağlık ocağı veya başkaca kamu hizmetine ayrılan alanlar arasında kalabiliyor. Resmi kurumlar ve belediyeler bu alanlarla ilgili gerekli imar uygulamalarını yapmayıp kamulaştırma işlemlerini gerçekleştirmiyordu. Ama artık Anayasa Mahkemesi'nin bu kararıyla beraber beş yıl içerisinde imar uygulaması yapılmayan bu yerlerde artık kamulaştırmak mümkün.